Petronas'ın katkılarıyla hazırladığımız haftalık yine haftanın öne çıkan haberlerini mercek altına almaya geldi. Bu hafta menümüzde yeni tanıtımların yanı sıra önemli bir veda haberi de mevcut. Hazırsanız sizi daha fazla merakta bırakmadan bültenimize başlayalım. İlk olarak gelin henüz Perşembe günü estetik operasyon geçiren Alfa Romeo Giulia ve Stelvio ikilisine bakalım. Her iki modeli de tek başlıkta değerlendiriyoruz, zira değişimlerin büyük bir kısmı paralellik gösteriyor. Her iki modelde artık tamamen dijital bir gösterge paneline ve L E D Matrix ön far takımlarına sahipler. Bu gösterge paneli üç farklı temaya sahip olsa da bizim favorimiz Heritage isimli eski Alfa modellerine selam duran tema oldu. Hız göstergesindeki son sayıların ters duruşu bizi bizden alıyor. Instagram gönderimizin altına gelen yorumlardan da sizlerin modelleri epey sevdiğini görebiliyoruz. Tasarım anlamında çok ufak değişiklikler geçiren ikili motor seçeneklerini de korumayı sürdürüyor. Giulia ve Stelvio ikilisi henüz elektriğin gücüyle de tanışmış değil. Elektrik demişken sizleri haftanın yeni elektriklisiyle tanıştırmamak olmaz. Opel'in Grandland ailesine eklediği yeni G S E donanımı modeli elektriklendirmeye geldi. Yeni Grandland G S E'nin kaputunun altında turbo benzinli bir ünite var. bir nokta altı litrelik bu ünite her aksta bir tane olmak üzere iki elektrik motoruyla güçlendirilmiş durumda. Toplamda üç yüz beygir güç üreten bu sistem Grandland G S E'nin sıfır yüz kilometre saat hızlanmasını altı nokta bir saniyede tamamlamasına yardımcı oluyor. Modelin azami hızı ise iki yüz otuz beş kilometre bölü saat olarak belirlenmiş. Opel modelin fiyatını ilerleyen günlerde açıklayacak. Ford tam kırk altı yıldır Fiesta'nın satışını gerçekleştiriyor. Şu anda yedinci nesliyle karşımızda olan araç bugüne kadar hatchback ve minivan gibi çeşitli formlarla karşımıza çıktı. Fakat ana pazarı İngiltere'de bile satışları ciddi anlamda düşen Fiesta maalesef zamana yenik düştü. Ford, Fiesta'ya veda ettiği bir video yayınlayarak modelin resmen üretimden kaldırıldığını açıkladı.
Hi, Dad. He's waiting for you.
Will you read it, Grandad?
Again?
Please.
Right then. Once upon a time, there was a car.
iki bin yirmi üç yılının ortasında üretimi tamamen durdurulacak Fiesta'nın yerini ise Puma'nın elektrikli versiyonu alacak. Böylece otomotiv tarihi bir efsanesini daha kaybetmiş olacak. Yerli otomobil TOGG'un üretileceği Gemlik tesisi resmen açıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılımıyla gerçekleşen törenin ardından tesis artık ilk üretimlerini yapmaya hazır hale geldi. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'a göre iki bin yirmi üç yılında tesis on yedi on sekiz bin bandında otomobil üretim gerçekleştirecek. TOGG'un C S U V örnekleri iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde banttan inmeye başlayacak. Bu esnada TOGG'un C S U V modelinin renk paleti de açıklandı. Anadolu'dan ilham alan renk seçeneklerinin isimleri ise şu şekilde: Anadolu, Gemlik, Oltu, Kula, Kapadokya ve Pamukkale.
iki bin otuz yılından itibaren tek platformdan beş farklı model üretecek tesisin bu döneme kadar bir milyon adetlik üretim yapacağı öngörülüyor. Bu haftalıkta haftalıktan bu kadar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı ve çan ikonuna tıklamayı unutmayın. Hepinize keyifli sürüşler.